Telefon aç da söylesin sana. Evet. Dediğiniz gibi aynı durum var. Nerede işte burada nasıl? Bundan sonraki hayatımız nasıl devam edecek? Evet, bundan sonraki hayatımı çok merak ediyorum. Yani sizin şahsınıza söylüyorum. Çok güzel bir şekilde hazırlık yapmam gerekiyor. Dedim ya işte çok yeni bu taze bir olay. Şu anda şoktayım. Bir şoku atlatayım. Bir şokumu atlatayım.
Yani yalan
Ben yalan kesinlikle eminim. Hayır, kesinlikle yalan konuşmadım. En başından beri söylüyorum ya mübarek. En başından beri söylüyorum. Çünkü onlar öyle yaptılar. İlk röportajımı abi şöyle konuş. Şöyle konuşursan ilk röportajımda
Pandemi döneminde 47 kişinin aynı anda otobüse bindiği iddiasıyla Fazilet Parkı durağı gündeme gelmiş, günlerce konuşulmuştu. O otobüs şoförü Ertuğrul Aslan ise olayların ardından 100 gün sonra hiçbir açıklama yapılmadan tek bir mesajla sertifikası iptal edilerek işten çıkarıldı.
En başta 29 Mart tarihi 6.15 seferini ilk otobüsüyüm ben o hattın 62 hat nolu hattın ilk otobüsüyüm. Normal rutin bir şekilde yolcularımı aldım. Zannedersem hatırladığım kadarıyla Harmantepe durağında bir 15-16 kişilik bir grup bindi arabaya. Orada bir şahıs bindi, önde durmak istedi. Ben önde duramazsınız beyefendi, arkaya doğru ilerler misiniz? Hem gelen yolcuları etkiliyorsunuz. Pandemi dönemiydi, ağır bir pandemi dönemiydi biliyorsunuz. Arkaya doğru ilerler misiniz? Hem beni etkiliyorsunuz hem de binen yolcuları etkiliyorsunuz diye ben bir açıklamada bulundum. O ısrarla orada durmayı Şey yaptı, ısrar etti. Ben bir şekilde onu arkaya gönderdim. Biraz sert bir şekilde arkaya gönderdim. Biraz sert derken yani kaba kuvvet falan değil. Diğer yolcuların yardımıyla da oldu zaten bu. Zaten kamera kayıtlarına da belli onlar. Hep İBB'nin kamera kayıtlarına da belli. Ondan sonra işte bu arkadaş döndü arkaya otobüste, ya kardeşim siz işte çok affedersiniz işte siz koyun musunuz? Niye bu kadar bu adam bu yol alıyor arabaya? Niye bu kadar yolcu sosyal mesafesi yok diye bir izahatta bulunmaya çalıştı. Tabii bu arada arkadan bir vatandaş, tabii onun olduğunu, onun arkadaşının olduğunu düşünüyorum ben. Çıkmadı, ismini de bilmiyorum, cismini de bilmiyorum. Kamerayla çekim yapıyormuş. Bu kamera bir şekilde sosyal medyaya düşüyor. Sosyal medyada anında ben karalanıyorum. Anında şoför arabaya 70 kişi aldı, 47 kişi Fazilet Durağı'ndan aldı diye bir şey geçiriyor. Sosyal medyadan yayın geçiriyor. O gün anında benim hem sertifikam hem arabam el konuluyor. Yani deyim yerinde o gün tabii o gün hem sertifikama hem de arabam bağlanıyor benim. O gün gün boyunca çalışmadım. Tabii araştırılıyor. Bizim arabamızın veri tabanı var. Araç kaydımız var, kamera kaydımız var. Bunlar geliniyor yetkililer tarafından, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkilileri tarafından alınıyor. İncelendikten sonra benim akşamleyin arabam teslim ediliyor. Deniliyor ki sen çalışabilirsin deniliyor. Tabii bu olay tabii sosyal medyaya düşüyor. İşte bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin TV'si geliyor bana röportajda bulunuyor. İşte orada bizim amirlerimiz var, İETT'nin amirleri var, Otobüs AŞ'nin amirleri var. Birçok yetkilinin yanında ben bu röportajı yapıyorum ve yalansız bir şekilde açıklamayı da yapıyorum. Ondan sonra ama burada tabii bir şey var. Sonradan tabii anlaşıyoruz biz. Benim bazı kelimelerim öne arkaya işte, çünkü ben ne konuştuğumu biliyorum. Ne yaşadığımı biliyorum. Bana atılan ithamı biliyorum. Benim boş yere şerefimin alındığını, yani haysiyetimin alındığını ısrarla söylüyorum. Ben o şerefi geri alacağım inşallah. O haysiyetimi ben inşallah geri alacağım. Çünkü bende yalan yok. En başında ne söylediysem oydu ve hala öyle. Çok ithamlar atıldı bana, yalancı oldum. Çok affedersiniz, ben bu kelimeyi söylemek istemiyorum. Yalancı oldum. Parmak sallanarak o şoförün sertifikasını aldık, iptal ettik, bir daha çalışamaz hale getirdik denildi. Çok affedersiniz, yine söylüyorum, bu kelimeyi ben söylemek de istemiyorum ama kanım dondu denildi. Ondan sonra da ertesi gün, bir iki gün sonra da aa ya kusura bakmayın, biz o verileri başkasından aldık. Hani özür dilemiyoruz ama yanlış da yaptık denildi. Bunları da gördük, malum hepimiz gördük. Tabii bir olay soğudu, üstünden 100. gün geçti ve bana şak bir mesaj geldi. Denildi ki Sayın Ertuğrul Arslan, Şeyi çıkartmak istiyorum, kusura bakmayın. Denildi ki bana Sayın Ertuğrul Arslan, sertifikanız iptal edilmiştir. Bir açıklama yok. Bir anlam yok. Bir mana yok. Sertifikanızı en geç 5 gün iş günü içinde otobüs AŞ'ye teslim ediniz. Karşımda hiçbir yetkili yok. Ve artı ben otobüs şoförüyüm ve mesleğimi çok severek yapıyorum. Aşığım ben mesleğimi. Benim elimden aşkım alındı. Ben öyle söyleyeceğim. Benim elimden aşkım alındı. Ben deliler gibi şu anda dolaşıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Açıkçası boşta kaldım. İşsizim. Şerefim elimden alındı. Haysiyetim elimden alındı. Sertifikam elimden alındı. Ekmeğim elimden alındı. Hani pandemi dönemiydik? Hani kimsenin ekmeği elinden alınmayacaktı? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni karalamak için bir grubun otobüsün içinde trollandığı şeyi vardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanımızın açıklaması vardı. Bu açıklamada, bu şikayette biz gittik ifade verdik. Benim ifade tutanaklarım da var, onları da gösterebilirim. Aynı verdiğim ifadeyi verdik ve hiçbir tanesi 5 maddenin 5 maddesi de savcı kabul etmedi. Öyle bir şey yok kardeşim dedi. Davayı düşürdü. Onların, hani onların derken kimin açtığını bilmiyorum. Bu açılan davadan bahsediyorum.
Ya davada siz suçlu bulunmadınız.
Hayır, ben suçlu değilim ki zaten. En başından beri suçlu bulunsam beni niye 100 gün çalıştırsın bu adam? En başta ben onu soruyorum. Suçlu bulunsam orada ben bir şey yapmış olsam 100 gün beni niye çalıştıracak bu adam? 100 gün sonra durup dururken niye ben işten çıkartılıyorum? Ha, açıklamaları şu. Bazı basın yayın organ, yok basın yayın organları değil, sosyal medya. Şimdi orada bir ayak oyunu da olabilir. Biz sosyal medya dedik de basın yayın demedik diye çıkacaklar belki birileri. Belki öyle çıkacaklar. Çünkü her türlü şeye geliyorlar. Her türlü nasıl söyleyeyim dümene geliyorlar. Yapıyorlar. Sosyal medyada verdiğim demeçlerden dolayı kurumu ve şahsı karalayacak açıklamalar yapmışım ben. Buyursunlar, bir tane bulsunlar. Ben istediklerini yapacağım. İstediklerini yapacağım. Bir tane bulsunlar.